HÜSEYİN YARICI, yirmi Şubat bin dokuz yüz altmış yedi Pazar ilçesi Dereköy kasabası doğumludur. İlköğrenimini Dereköy'de, orta ve lise eğitimini Pazar'da tamamlamıştır. Akademik düzeydeki eğitimini Atatürk Üniversitesi, Diş Hekimliği Fakültesi'nde tamamlayarak, bin dokuz yüz doksan bir yılında diş hekimi unvanı ile mezun olmuştur. bin dokuz yüz doksan bir iki bin yılları arasında kendi muayenehanesinde serbest diş hekimi olarak çalışan Hüseyin Yarıcı, iki bin iki bin on bir yılları arasında Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Dairesi Başkanlığı'nda diş hekimi olarak görev yapmıştır. Burada çalıştığı dönemde aynı zamanda, iki bin altı iki bin on bir yılları arasında Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Ağız ve Diş Çene Cerrahisi Ana Bilim Dalı Çene Cerrahisi ve İmplant Cerrahisi bölümlerinde diş hekimi olarak çalışmıştır. Kamuda çalıştığı bu dönemlerde özel diş muayenehanesinde part-time çalışmaya devam etmiştir. Hüseyin Yarıcı diş hekimliğini halen kurucu ortak olarak yer aldığı ve iki bin sekizde kurulan A sınıfı diş polikliniği olan Özel Tokat Dental Diş Tedavi Sağlık Hizmetleri Limited şirketinde sürdürmektedir. Mesleği ile ilgili yurt içi ve yurt dışında birçok seminer, toplantı, kongre ve kurslara katılan, mesleği ile ilgili çok sayıda sertifika alan Hüseyin Yarıcı, üniversite eğitimi döneminde Ülkü Ocakları ile başlayan siyasi çizgisine Milliyetçi Hareket Partisi saflarında devam etmiş. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı yerel seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi listesinden Tokat Belediye Meclis Üyesi olarak seçilmiştir. Sivil toplum kuruluşlarında da üye olan Hüseyin Yarıcı, aynı zamanda iki bin bir yılında Türk Ocakları Tokat Şubesi kurucu üyeliği ile başkan yardımcılığı ve Tokat Spor Kulübü yöneticiliği ve delegeliği yapmıştır. iki bin beş ve iki bin on bir yılları arasında Tokat Spor'un oynadığı ligde ve Türkiye Kupası'nda adından sıkça söz ettirdiği dönemlerde, muhasebe ve sağlık işlerinden sorumlu başkan yardımcılığı, basın sözcülüğü gibi görevlerde bulunarak, maddi manevi Tokat Spor'a hizmet etmiştir. iki bin on yedi yılında kurulan İyi Parti'nin Tokat İl Teşkilatı kurucu üyeliği, Tokat İl Teşkilatı Sağlık İşlerinden sorumlu Başkan Yardımcısı ve Tokat İl Teşkilatı Divan Kurulu üyesi olarak görev yapmıştır. Diş hekimi Hüseyin Yarıcı yirmi yedinci dönem İyi Parti Tokat Milletvekili aday adayı, otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde de İyi Parti Tokat Belediye Başkan adayı olmuştur. Diş hekimi Hüseyin Yarıcı, edebiyat öğretmeni olan Sayın Gülcan Yarıcı ile evli olup, birisi tıp doktoru olan, diğeri ise diyetisyenlik lisans eğitimi yapan iki kız çocuğu babasıdır.